Merhaba, sizlerle iletişim kurabilme yetenekleri üzerine konuşmak istiyorum. İletişim insanlarda bildiğimiz üzere ya da genel bir kanıyla bildiğimiz üzere kelimeler aracılığıyla gerçekleştiğini düşünüyoruz. Fakat insanlarda kelimelerden daha öte, daha da etkili bir iletişimi sağlayabilecek başka yollarımız da var. Bunların en başında duygu ifadeleri gelmekte. Hislerimizi, duygularımızı ifade edebilme şeklimiz olan beden hareketleri, yüz hareketleri, jestler, mimikler bizim iletişim kanallarımızda, insanlar arasında iletişim kanallarımızda en önemli rolü oynamaktadır. Kelimeler bizler için sadece harfler veya bir takım sembollerin bir araya gelmesinden öteye gitmeyen görsel bir takım sembollerdir. Kelimelerin içini biz doldururuz. Kelimelerin içini zihnimize tasarladığımız, hayalini kurduğumuz soyut kavramlar, hayal edebilme yeteneğimiz sayesinde doldurabiliriz. Ve bu kelimeleri doldurdukça bu kelimeleri karşı tarafa biz beden hareketlerimiz, jestlerimiz ve mimiklerimizle aktarmaya başlarız. Bunu şöyle bir örnekle açıklamak istiyorum. Hiç bilmediğiniz dilde konuşan biri karşınızda size bir şeyler söylüyor. Ve bu hiç bilmediğiniz dilde konuşan kişinin herhangi bir duygu ifadesinde beden hareketi, jest ve mimik yapmadığını düşünün. Sadece kelimeler söylüyor size. Sizin için herhangi bir şey ifade eder mi? Veya bunu yorumlayabilir misiniz? Peki bu hiç bilmediğiniz dilde konuşan kişinin size konuştuğu kelimelerden sonra bir takım beden hareketleri göstermeye başladığını düşünün. Gelip size sarıldığını düşünün. Bu sizinle iyi niyetli bir iletişim kurma yoluna gittiğine dair bir fikre kapılmanızı sağlayabilir. Veya kaşlarını sizle bir iletişim kurarken kaşlarını çattığını düşünün. Bilmediğiniz kelimelerin sonucundaki kaş çatılmasıyla birlikte bu kişinin size öfkelendiği yorumunu yapabilirsiniz. Veya durumdan hoşnut olmadığı yorumunu yapabilirsiniz. İşte beden hareketlerimizin kelimelerin içine koyduğumuz, kelimelerin karşılığında kullandığımız beden hareketlerimiz, jest ve mimiklerimizin önemi bu derecede büyüktür. İnsanlar soyut olan hayatta, birçok soyut kavramın olduğu hayatta, ölüm gibi ve duygu ifadeleriniz gibi sevgi, şefkat, öfke, nefret, tiksinti, sevinç, hüzün, neşe gibi, heyecan gibi birçok soyut kavramın olduğu bu hayatta, neredeyse somuttan fazla soyut kavramlara sahip olduğumuz bu hayatta iletişim kurabilmek istiyorsak kelimelerin karşılığında bu soyut kavramları somutlaştırabildiğimiz ifadeler kullanmak durumundayız. Ve soyut kavramları karşı tarafa anlatabilmek için onların zihninde mümkün olduğunca somutlaştırabilme yolunu eğer seçecek olursak onların zihinlerinde daha iyi betimlemeleri ve daha iyi anlaşılmamızı sağlayabiliriz. Yanlış anlaşılma riskinin daha fazla önüne geçebiliriz. Bunu size bir örnekle açıklamak istiyorum.
Tartışan bir çift düşünün. Bu arada illa iletişimin bir çift arasında olmasına gerek yok veya iletişimin duygusal ilişkide olan iki insan arasında olmasına, doğru iletişimin duygusal ilişkide olan iki insan arasında olmasına gerek yok. Bu eşinizle, dostunuzla, arkadaşınızla, tanıdığınız, tanımadığınız veya aile içinde herhangi bir bireyle de olabilir. Tartışan bir çift düşünün, tartışmış olan ve bu tartışmanın sonucunda bu tartışmayı bir sonuca bağlayamamışlar, üzülmüşler veya öfkelenmişler, bir takım duygu ifadelerine kapılmışlar ve artık köşelerine çekilmişler. Ve bir süre sonra bu tartışma unutulmuş. Aradan bir müddet geçtikten sonra çiftlerden bir tanesi çiçek almaya karar veriyor ve eve gelirken elinde çiçekle geliyor. Gül çiçeği olsun. Gül çiçeğini alan çift diğerine verdiğinde diğerinin yüzünde bir gülümseme beliriyor ve bu onları iyi hissettiriyor ve bu olay zihinlerinde bir anı olarak depolanıyor ve kalıyor. Aradan bir müddet geçtiğinde yeniden tartışan bu çift, eskiden olup biten ya da çiftlerden bir tanesi eskiden olmuş şeyleri tekrar tekrar suçlayıcı belki bir dille getiriyor. Sen bunu yapmıştın, sen bunu yapmıştın. Belki diğer çift aynı dili kullanıyor olabilir. Sen bunu yapmıştın, sen bunu yapmıştın. Bunu kullandığı zaman bu tartışma yine çözümsüz kalıyor ve çiftler mutsuz bir şekilde yine köşelerine gidiyorlar. Burada çiftlerin iletişim yolu kurup zihinlerinde depoladıkları bu anıları ne kadar iyi tanımlayabilirlerse sorunlarını o kadar iyi çözme şansına sahip olabilirler. Diğer çiçek alan çiftlerden bir tanesini düşündüğünüzde bu çiçek iyi tanımlanabilirse, örneğin çiçek, çiçek kelimesini bu kişiye söylediğiniz zaman bir şey ifade etmeyecektir. Ya da herhangi bir çiçek hayal edebilir, düşünebilir. Gül çiçeği dediğiniz zaman daha iyi tanımlamasını sağlayabilirsiniz. Gül çiçeği tanımlamasını biraz daha iyi betimlemeye başladığınız zaman, tartışmamızdan sonra sana aldığım gül çiçeği dediğiniz zaman bu daha iyi betimlenmeye başlar. Bunun içine biraz daha duygu ifadeleri koymaya başlarsanız eğer, sen üzüldüğün için kendimi kötü hissettiğimde sana aldığım gül çiçeği derseniz, bu gül çiçeğine daha duygusal ve daha iyi betimleyici bir anlam kazandırmış olursunuz. Biraz daha iyi tanımlayabilirseniz, seni kırdığım, üzdüğüm için kendimi suçladığımda, sana verdiğimde yüzündeki gülümsemeyi gördüğümde mutlu olmama sebep olan gül çiçeği dediğiniz zaman bu çok daha iyi tanımlanmış olur, çok daha iyi depolanan bir anı haline gelmiş olur ve bu çift bir sonraki tartışmada bu tanımlanmış olan, daha iyi tanımlanmış olan anıları artık ısıtıp ısıtıp getirmezler, öne sunmazlar ve bu anıları düşünmek onların sorunlarının çözümünde çok daha etkili bir yol haline gelmeye başlayacaktır. Verdiğim örnekten gördüğünüz üzere Kelimeler bizler için sadece görsel bir takım dizilimlerden ibaret. Aslında bir şey ifade etmiyor. Hiç bilmediğiniz dildeki bir alfabeye bakın, ne demek istediğini ya da o kelimelerin size ne anlatmak istediğini anlayamazsınız. O yüzden kelimeler soyut kavramların aslında somutlaştırma yoluna götüren, bizi somutlaştırma yoluna götüren sembolleridir. Bu nedenle soyut kavramları biz ne kadar daha iyi somutlaştırabiliyorsak karşımızdakiyle o kadar güçlü bir iletişim yoluna gitme şansına sahip olabiliriz. Bu iletişim yolundaki en önemli anahtarlardan bir tanesini karşınızdakine suçlayıcı diller kullanmamak. Suçlayıcı diller sen kelimesiyle başlar. Sen bunu yapmıştın. Sen beni üzdün. Senin yüzünden bu şekilde oldu. Suçlayıcı bir dil kullandığınız an senle başlayan karşı taraf otomatikman savunmaya geçer. Kendini savunma zorunluluğu hisseder. Bu insanın doğasında olan bir şeydir. Savunmak. Biz hayatta kalabilmek için canlılar savunma sistemlerine sahibiz. Kelimeler olarak da savunma sistemlerinizin en başında gelen şey de ben kelimesiyle kendisini savunmak olur. Veya sen kelimesiyle karşı tarafı suçlayarak kendisini savunmak olur. Bu da kelimelerin savunma gücüdür. Bu nedenle sen diye suçlayıcı bir dille başladığınız bir iletişim otomatikman bitmeye mahkum olur. Sen kelimesi yerine verdiğim örnekteki daha betimleyici kelimeler, duygu ifadelerinizi, karşınızdakinin değil, sizin sahip olduğunuz duyguları daha iyi ifade edebildiğiniz yollar seçtiğiniz zaman karşı taraf savunmak yerine, kendisini otomatikman savunmak yerine sizi anlayıcı bir dile geçmeye ya da düşünce şekline geçmeye başlar. Yaşanan bu durumdan dolayı ben üzüldüm, senin yüzünden üzüldüm demekten çok daha empatik bir dildir. Ve karşı taraftakini savunmaya geçmesinden ziyade direkt sizi anlamasına yönelik bir düşünce sistemine gitmesine neden olur. Yaşananlardan dolayı kırıldım, yaşananlardan dolayı üzgünüm, yaşananlardan dolayı kendimi sıkışmış hissediyorum, yaşananlardan dolayı kendimi tutkusuz, enerjisiz veya mutsuz, keyifsiz hissediyorum gibi ifadeler kullanmaya başladığınız zaman karşı taraf size daha empatik bir bakış geliştirmeye başlar. Ve bu duygu ifadelerinizi ne kadar iyi kullanabiliyorsanız, beden ve jest ve mimiklerinizi ne kadar iyi kullanabiliyorsanız karşınızdakinin sizi anlayabilme olasılığı o kadar artmaya başlayacaktır. Veya savunmaya geçme olasılığı o kadar düşmeye başlayacaktır. Duyguyu, hüznünüzü veya mutsuzluğunuzu, hislerinizi daha detaylı tarifleyebilirsiniz. Mutsuzum. Mutsuzum da bir kelime. Fakat bu mutsuzluk kelimesini, zihindeki o soyut olan mutsuzluk kelimesini daha nasıl somutlaştırabilirim gibi düşünmeye başladığınız zaman oraya çok daha uygun ifadeler koymaya başlayabileceksiniz. Tabii ki Hemen olabilecek şeyler değil bunlar. Hemen aklınıza gelebilecek şeyler değil bunlar. Bunlar hızlı bir pratiğe dökebileceğiniz, kolaylıkla dökebileceğiniz şeyler değil bunlar. Bir kere evet kelime haznesi gerekiyor. Bir kere insanın kendisini tanımlayabilmesi, kendi hislerini tanımlayabilmesi gerekiyor. Çok okuması gerekiyor. Haznesini genişletebilmesi, dünyasını, hayal gücünü, bakış açısını genişletebilmesi gerekiyor. Bunları yapabildikten sonra kullandığınız dil çok daha betimleyici, çok daha iyi tanımlayıcı, çok daha anlaşılabilir, çok daha karşı taraf tarafından hissedilebilir bir hale gelmeye başlayacaktır. Mutsuzum. Soyut bir kavram, nasıl somutlaştırabilirim? Yaşanan bu durumdan dolayı mutsuzum. Yaşanan bu durumdan dolayı mutsuz olmama neden olabilecek şeyleri de düşünmem gerekiyor. Yaşanan bu olaydan dolayı kendimi sıkışmış hissettiğim için mutsuzum. Yaşanan bu olaydan dolayı ben çocukluğumdan bu yana insanlar bana hep yapamazsın dedikleri için ve yapamazsın dediklerinden dolayı ben kendimi hep içime kapattığım için onların seviyesine hiçbir zaman gidemeyeceğimi ve beni aralarına alamayacağını düşündüğüm için bundan dolayı da yetersiz hissettiğim için hep kapana sıkışmış veya sıkışmış bir halde yaşadım. Ve bu sıkışmışlık hisleri şu anda yaşadığımız durumda bana bunu hatırlatıyor ve mutsuz olmaya başlıyorum. İşte bu şekilde hayat öykünüzle birlikte, hislerinizle birlikte bunu betimlediğiniz zaman karşı taraf bunu bir düşünme yoluna gidecektir. Bunu düşünme yoluna gittikçe de sizi daha iyi anlama olasılığı ortaya çıkmaya başlayacaktır. Sen dili değil, ben dili kullanmak çözüm yolunda her zaman daha iyi seçenekler sunar. Ben dilinin içine kendi duygularınızı ne kadar iyi tanımlayabilirseniz, beden ve jest hareketlerinizle onu ne kadar iyi bütünleştirebilirseniz karşı tarafa o kadar iyi aktarma şansına sahip olursunuz. Yanlış anlaşılma ihtimalini o kadar düşürmüş olursunuz. Karşı tarafın sizi anlayabilme, empati yapabilme olasılığını arttırdıkça size daha da yaklaşabilmesini sağlamış olursunuz ve bu da çözüm olasılığını çok daha fazla arttıran bir yola götürecektir sizi. O yüzden lütfen iletişim kurarken mümkün olduğunca en doğru beden, jest ve mimikleri kullanmaya, en doğru duygu ifadelerini seçmeye gayret gösterin ve bunları en iyi betimleyen kelimeleri seçmeye özen gösterin. Bunları seçerken de kendinizi iyi tanımlayabilmek, kendi duygularınızı, hislerinizi iyi tanımlayabilmek çok önemli. Karşınızdakinin kendinizi tanımlayabildiğiniz zaman karşıdakini de gözlemleme şansına sahip olabiliyorsunuz ve onu da tanımlayabilme şansına sahip oluyorsunuz. Böylece onun da hislerini göz önünde bulundurarak kendinizi ifade edebildiğiniz zaman artık karşı tarafın neredeyse sizi anlamama şansı veya size karşı kendisini sert bir şekilde savunmaya geçme şansı kalmayacak. Böylece iki taraf da birbirine yaklaşacak ve sorunun çözümü için çok ciddi bir adım atmış olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ben diliyle, duygularla, hissiyatlarla kalın. Kendinizi iyi tanımlayın. Stres, keyifsizlik, mutsuzluktan mümkün olduğunca uzak durmaya çalışın. Hoşça kalın.